Selamlar, Beyaz Kurt ben. Bugünün en önemli videosuyla karşınızdayım ve sizden bu videoda bir ricam olacak. Bu videoda söyleyeceğim her şeyi lütfen çevrenizdeki insanlara da anlatın. Çünkü belli ki çok tehlikeli bir şey geliyor ve AK Parti bunu kendi seçmenlerine yutturmak için ellerinden geleni yapacaktır. Çünkü artık kaybedeceklerinin kendileri de farkında. Bu nedenle son kozlarını oynamaya çoktan hazırlar. Hızlı bir şekilde sizlere olayı anlatmak istiyorum. Son zamanlarda Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili ortada çok garip bir söylem vardı. Sözde Kılıçdaroğlu PKK'lı elebaşı ile görüşmüş ve bunun görüntüleri varmış. Hatta bir başka haber sayfası da şunu yazmıştı. ABD devlet görevlileri gizli kapaklı görüşmüş, bunun da görüntüleri varmış. Kimisi de diyor ki Fethullah Gülen'le görüşmüş. Kimisi de diyor ki onunla bununla şununla görüşmüş. Yani AK Parti'nin elinde bir görüntü varmış ve bu görüntüler seçime 10 gün kala herhangi bir zamanda yayınlanacakmış. Ve bugün de biliyorsunuz ki seçime tam 10 gün kaldı. Yani birkaç gün içerisinde böyle bir görüntü gelmesi mümkün. Ancak bu görüntüler gerçek olacak mı? İşte bizim konuşacağımız kısım da bu. Kemal Kılıçdaroğlu henüz ağzından böyle bir şey söylemese de yaptığı göndermelerle anlıyoruz ki kendisinin bu videodan haberi var ve bu video deepfake teknolojisiyle yapılmış. Deepfake'in ne olduğunu daha önce sizlere söylemiştim. Elinizde herhangi bir insanın fazla görüntüsü varsa veya sesi varsa hem sesini hem de görüntüsünü taklit edebiliyorsunuz. Buyurun örnekleri buraya koyayım.
Sevgili halkım, Erdoğan asrın lideridir. Büyük resmi görmek lazım. Reis kazanırsa Türkiye şaha kalkar. Dünya diz çöker. 82 Kandil 83 Pensilvanya olur. Sana söz, yine Erdoğan gelecek. Erdoğan koltuktan inmeyecek. Değerli dostlarım, ben gerçek değilim. Aslında bunu size söylemeden fark ettirebilirim. Mesela Mahsun Karaca'ya buradan diss atabilirim. Ya da bir porsiyon kuru pilav söyleyebilirim. Başka bir örnek verecek olursak. Eskiden baktım her yerde sen vardın. Şimdi baktım her yer Suriyeli olmuş.
Tabi bunların deepfake olduğu bayağı bir belli. Ancak bunlar zaten 1-2 gün içerisinde yapılmış şeyler. Ve profesyonel insanlar tarafından değil, amatör insanlar tarafından yapılmış şeyler. Ancak iddialara göre Fahrettin Altun bunun için profesyonel bir ekiple görüşüyormuş ve ortaya gerçekten de kaliteli bir video çıkacakmış. Kılıçdaroğlu da bu yüzden 2 gün önce şunları yazdı. Son 10 güne 2 gün kaldı. Ben son uyarımı yapayım Fahrettin Altun. Serhat ve ekip arkadaşları Çağatay ile Evren. Anlaşmaya çalıştığınız dark web dünyası sizi yabancı istihbaratın eline düşürür. Cambridge Analytica'cılık oynamak sizin kapasitenizi aşar çocuklar. Son uyarımdır. Yaptığı tek gönderme bu da değildi. Dün gece Twitter profilini ekranda gördüğünüz fotoğrafla değiştirdi. Ve şu an gördüğünüz fotoğraf deepfake. Yani bu fotoğraf Kılıçdaroğlu'na ait değil aslında. Kılıçdaroğlu'nun bir deepfake'i. Buradan da anlıyoruz ki böyle bir video gerçekten çıkacak. Ancak Kılıçdaroğlu'nun bundan çoktan haberi var. Ve muhtemelen bunun önlemini de şu anda aldı. Kılıçdaroğlu bu göndermeyi yaptıktan sonra Kılıçdaroğlu'nun PKK Görüştüğü video geliyor, şöyle geliyor, böyle geliyor diye paylaşım yapan bazı hesaplar hesaplarını kapadı veya atmış oldukları tweetleri sildiler. Yani planları deşifre olduğu için de paylaşmama ihtimalleri var. Ancak paylaşırlarsa diye sizlere uyarmak istiyorum. Ben sizin böyle bir teknolojiye inanmayacağınızı biliyorum. Ama bunca şeye rağmen hala ölümüne reis diyen insanların bu zeka seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden lütfen çevrenizi mutlaka bu konuda uyarın. Önümüzdeki günlerde böyle bir video gelebilir. Bu video çok yüksek ihtimalle deepfake olacak ve geldiği zaman da elbette bu videoyu inceleyeceğim. Daha öncesinde böyle bir inceleme yapmıştım, hatırlıyorsunuzdur. Bu videoyu da elbette inceleyeceğiz. Ama lütfen internette gördüğünüz her şeye inanmayın. Çünkü Erdoğan'ın da çok kolay bir şekilde deepfake videoları yapılabiliyor. İnternete eğer ki aratırsanız bunu bulursunuz. Hatta internetteki neredeyse herkes şu anda ekranda gördüğünüz sahte fotoğraflar nedeniyle Trump'ın tutuklandığını sanmıştı. Düşünün, bu teknoloji bu kadar tehlikeli bir şey. Dahası da var. Geçenlerde malum şahsiyetin de bir deepfake videosu çıktı ve videoda gerçekten de akıcı bir şekilde İngilizce konuşuyordu. Allah aşkına ilkokul terk birisi nasıl İngilizce konuşsun? Bana bunu <laughs> açıklar mısınız ya? Neyse, şaka bir yana bunlar kolaylıkla yapılacak şeyler. Bu yüzden çevrenizdeki insanları deepfake konusunda mutlaka uyarın. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.